Sıkı yiyoruz.
Varsa yok kim kimden yerse biz tamamı zarara. İş terse dönerse bütün şehir kazan. Ben içinde kepçe, V I P'nin içinde sinemde ters kelepçe. Varsa götün ara, kim kimden yerse biz tam zarara. İş tersine dönerse bütün şehir kazan. Ben içinde kepçe, V I P'nin içinde sinemde ters kelepçe. Çekiliyor cep kafamdaki paradoks, peşimdeki bela. Geçirtiyor psikolog, komut resim siktir aga karakol. Ben yazıp oynarsam kesemezsin bana rol. Ellerini vincimiz masum, bir tarafa çiçek diğerine namlu. Yanlış yapan kambur, hastanede kambur. Bazen gayrimeşru, bazen gayrimeşhur. Hepinizi sakat eder sarhoştan ateş. Masraf olmaz inan mahallede mermi beleş. Ben atarsam hayatına yuvarlanır düşeş. Gündüz sokak başı çete, gecede çilekeş. Varsa götün ara, kim kim derse biz tamamı zarara. İş terse dönerse bütün şehir kazan. Ben içinde kepçe, V I P'nin içinde sinemde ters kelepçe. Varsa götün ara, kim kimden yerse biz tamamı zarara. İşine dönerse bütün şehir kazan. Ben içinde kepçe, V I P'nin içinde sinemde ters kelepçe. Mahallede şampiyonum, burjuvada keko.